Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte 100.000 liralık kasamızla yeni oyunumuz olan Bigger Bass Splash'e geldik abi. Umarım ki güzel bir kazanç elde ederiz. Yeni Hasanlar çıkmaya devam ediyor. Hasanları da ünlü ettik. Şöyle 500'den 20 turla başlayalım. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar geceleri saat 12.30-1 gibi canlı yayınlarımız olmaya devam ediyor. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız çünkü her yayın en az 10.000 olarak nakit dağıtımlar sağlıyorum. Direkt çekebiliyorsunuz. Bunları da buradan sizlere açıklamış olalım. Verir misin oğlum 3'ü? Hızlı bir giriş fena olmazdı. Bir 10 tur daha deneyeceğim. 2 skater atıyor çünkü. Aynı yerden bir 10 daha salarım. Var mı aga? Gel, daha da üstüne gideceğim. 700. Plana, taktiğe sadık kalacağız. Bozmadan ilerleyeceğiz. Ver şunu. Ah bebeğim, ah bebeğim. Girseydik çok tatlı olacaktı. Bir 10 tur daha deneyeceğim. Bu arada daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza gerçekten çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah. Ayrıca buradan şunu da belirtmek istiyorum. Bir dakika ver bakayım. Aferin oğlum, işte böyle ol. Level 2'yi bir de daha fazla Hasan'a verirsen anneyi yerim. Yorumlarda hangi oyunları oynamamı istediğinizde yazabilirsiniz. Bunu şu kasayla dene, şunu şu kasayla dene, ben böyle oynuyorum diye de söyleyebilirsiniz. Bilginiz olsun, artık sizlerin isteklerine göre de ilerleme kararı aldım. Çünkü gerçekten çok fazla bu tarz yorumlar geliyor. Aralarından seçeceğim. Bunu da buradan sizlerle paylaşayım. Çok güzel bonusları aldık ama önemli olan ödemen. Level 2'yi aldım. Daha fazla Hasan aldım. Artı 2'yi aldım. Bunlardan da ödemezsen zaten anana basarım kanka. Hak edersin. Şimdi biri boş geçti. Bu da boş geçmesin. Aferin. Tamam. Neye nasıl verdiğin hiç önemli değil. Çarpı 3 2. Biz yeriz her türlü. Daha 10 spin var. 3 tane daha bir şekilde atar mısın? Oy, ikişer tane, hem de çok iyi ekran. Eline koluna sağlık. Muazzam bir detaysın sen. Yemin ederim var ya. Çok tatlısın. Daha 9 spin var. Devam, bozmak yok. Zaten 100x'ini buradan ödedin anasını satayım. Bir tane daha at. Yoksa ilk oyun çarpı 10 mu? Hızlı verirse belki çarpı 10'a bile gideriz ha. Hadi Bigger Bass Splash. Yeni oyunlar öder aga. Ver şunu, bir tane daha ver. Bu arada Telegram kanalımızda yorumlara sabitleyeceğim. Oradan aramıza katılabilirsiniz. Gerçekten güzel, samimi aile ortamı oluşturduk. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Sen hoş geldiniz aramıza diyorum. Daha 3 spin var ama bir tane daha atmayacak mısın kral? Bir la. Ayıp edersin at kadar. Yapma. Sona kalan dona kalmasın. Aha tamam, eline sağlık. Son anda geldi anasını satayım. Normalde atmaz. Sona kalan her zaman dona kalıyor. Çok nadirdir bu durumlar. Şimdi bebeğim 12 spin çarpı 10'a belki gidebiliriz çöpe möpe atarsan.
Yalnız böyle güzel ekranları yaparsan çarpı ona da gerek yok. Oralara versen. Kaldı 10. Bir müdahale koyacağım. 9. Bir tık zorlaman lazım sanki kral. Tamam. Gayet iyi. Gayet iyi. Bozma. 24 buradan daha 8 spin var. 8'de 3 tane atabilir. Arka arkaya koysa rahatlatır bizi de. Bilmiyorum ne yapacak. Ne yapacak hiç bilmiyorum. Kaldı 6. Bir müdahale deneyeceğim. 5, 5'te 3. Çok zor. Bir iki tane daha ödeme atabilir. 1 veya 2. Üçüncü gelmez. Abicim 3 kaldı hadi. Biraz daha öde. Böyle bırakma. Daha iyisini yapabilirsin sen. Son. Var mı bir şeyler kral? Canımın içi keşke verseydin ama gayet iyi ödedin. O yüzden kesinlikle problem yok. Kasamız çok iyi. 85.000 artıda şu an, bozmadan ilerleyeceğim. Kasayı en az şöyle 3-4 katı yapmak istiyorum. Aksi takdirde çıkmam. Var mı back to back? Yani hınzır bir daha. Bir 10 daha deneyeceğim ya. Arka arkaya ikileri koydu ya, girebilir. Back to back atabilir burası. Öyle bir şey sezdim. Hatta bir 10 tur daha deneyeceğim. Burada da girmezse kesinlikle arttıracağım. Plana taktiğe sadık kalacağız. Bozmak yok. Bozmadan ilerlemeye devam. Gel 900. Bir görürsem bir 10 tur daha salarım. Yoksa üstüne gideceğim. Aynı yerden devam etmeyeceğiz. Gel kankam. 1000. İyi ilerliyoruz şu an ya ama göremiyorum bak. Bu ayıp oluyor. Bu ayıp oluyor. 1200. Olur. Güzel ara ödeme. Aferin lan. Bozma. Bozmadan ilerlemeye devam kral. Şimdi bir 10 tur daha deneyeceğim buradan. Ara ödeme attı ya. Ara ödemelerin üstüne her türlü denerim bir 10 tur. Girmezse canı sağ olsun arttıracağım. Daha da üstüne giderim. 1400. Şöyle 2'yi görsem. Allah gir. Gir oğlum, girebilirsin. Gel. Bir 10 tur daha saldım. 2'yi gördüğüm için. Hatta bir 10 daha salabilirim. Denenir buradan. Allah gir. Girdi girdi. Bu sefer girdi bence. Aferin oğlum. Bermuda şeytan üçgeni şimdi. Şimdi level 2'ye alayım ama güzellik. 100x'in 140 bin yapar. Bunu ödersen çok iyi olur. Kanca ne ya? Kanca ne ya? Sevmiyorum böyle kanca hareketlerini bebek. Artı 2 güzel. Bak buna lafım asla olamaz. Gayet iyi. Ne var başka? Baş var. Gel bak dedi burada. <laughs> Seni hınzır. Sıkıntı yok. Güzeliz. Hoşuz. Kendimiz level 2'ye gittikten sonra gerçekten çok rahatlatır bizi. Haydi Bigger Bass Splash. Miami Hasan. Düzgünce. Boş adı bak. Boş ekran ya. At kardeşim. Zarara girmezsin. At yani. Aldı 10. 2 spin geçti.
9. Abi müdahale atacağım. Kaldı 8 ananı. Bak çok boş geçtin. Artık kesinlikle atması lazım yoksa çarpı 2 hayal olur. Hayal. 6'da 4 tane atsın. Bir de gelsin bana atsın. Yoksa karpuzu verdiği bakayım abi. 3. Kanka. Hani ne ya? Ama iyi balık varmış. Ama iyi balık varmış. 26.600 fena değil. Daha 5 spin var, dur bakalım. İyi bir ödeme istiyorum senden. Bak 70. Ver işte. Fırlama. Hı? Çöp. Ama 2'de 2 yapıp böyle çöpe atabilir ha. Öyle hareketleri var. Son spin. Anca da gelmiyor zaten. Canın sağ olsun. Bir kere ödedi. İkinci de ödemedi. Şimdi daha da üstüne gideceğim. Problemimiz yok. Gel kankam. 10 back to back için saldım. Aha 2'yi hızlı gördük bak. Güzel. Bak işte abicim back to back later. O 2'yi hızlı gördüysem öyle de böyle de gireceksin. Level 2. Ödemediğine say. Gel. Level 2 çok güzel. Daha fazla Hasan da ver. Artı 2 de olur bu arada. İkisinden birini yap. Ananı yiyeyim. Versene işte ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzeliz. Level 2'yi Allah'tan aldık. Direkt başı tutmadık. <laughs> Bu da güzel. Şimdi. Baba. Düzgünce balıklar lazım. Büyükler lazım. Burası Şampiyonlar Ligi. Sense Konferans Ligi. <laughs> Gel bakalım Hasan. Abicim çok güzeller kaçıyor ya. Vallahi bak. İp ediyorsun. Öyle olmaz ki. Aga yapma artık. 5 spin kaldı. Yanlış anlama da iyi bir ekran yapma. Oo! Eline koluna sağlık. Alkışlıyorum seni. Gerçekten çok güzel ekran. Buna lafım yok. Buna lafım kesinlikle yok. 67 200 buradan daha 4 spin var ama bozma. Bir tane daha böyle ekran yaparsan çok sevinirim. Hadi güzel bir ekran daha tutalım be. Senin öyle hareketlerin var. Yapabilirsin. Bebek. Son. Var mı? Yoksa bir tane verip yolluyor musun bizi? Yolluyorsun. Daha da üstüne geleceğim. Kasa iki katından fazlaya çıktı ama yetmez kanka. Daha da üstüne gitmek lazım bunun. Yeni oyun çünkü gerçekten daha iyi ödemeler almam lazım benim. Hadi bebek. Yapabiliriz. Bir back to back daha olur. İyi olmasın değil mi? Yoksa hemen 1500. Durmak yok. Aferin oğlum. Ben özledim galiba seni. Ananı satayım. Bu yüzden bu kadar sistemlerim işte Bigger Bass. Niye almıyorsun? Niye adam akıllı bir bonus almadan direkt başı tutuyorsun? Başını vereceğim sana, gel.
Kaldı 9. Bir müdahale koysan ne olur? Kaldı 8. İyi balıklar gidiyor ya. Kötüye geldi ama bu iyi bir şey. Çarpı 2 için problem yok. Bozmadan ilerlersek gidebiliriz. Big Win yazmasın özellikle. Her türlü gideriz öyle. Hadi bebek. Şimdi atman lazım çarpı 2 için. Yapma, zorla. Zorla. Da gelmezse imkan yok çarpı 2'nin. Geldi. İyi de balıklara geldi. Eline sağlık. Buraya kesinlikle lafım yok. 40.5. Daha 3 spin var. 2 tane daha atabilir. Ama bozma. X'in 150 bin yapıyor. 2 tane at ödersin her türlü. Of, güzellikler gidiyor. Güzellikler çok gidiyor. Son spin. Tam olarak 3'ün birini ödedi kanka. Yani 3'te birini. 100x'i 150 binken 50 ödedi yani. Değil. İyi değil. Ama yemeden girdi, orası iyi. Şöyle yapacağız. Bir 10 tur back to back için salacağım. Ödemediği için girebilir. Var mı? Bak ara ödeme attı. Dur bakayım. Bir 10 daha arayacağım. Burada da girmezse arttırırız. Var mı? Girebilir he. Vallahi girebilir. Bir daha dene. Hadi. Abi bu iki geldi ya. Bir 10 daha deneyeceğim ya. Bir 10 daha denenir. Ama baksana ikilere. Bu da girmezse ama gel geldir. O yüzden arttırırım. Gel gele gelemem. Allah. Bir daha dene gir. Az seni var ya, 1600'e çıktım, mecbur çıkarttı beni. Oradan sabaha kadar sürsem hep öyle gel gel yapıp girmeyecek, belli oldu. Bir 10 tur daha denedim. Kasamız hala iki katı bandında. Çok daha iyisi lazım ya. Zorlanacak bir kasa. Problem yok. Üstüne gideceğim. 1800. Böyle iyi bir ara ödeme olur. İlla girmesine de gerek yok. Yani güzel bir ara ödemeye de hayır demeyiz. Daha saldım. Tek atıyor ya. İyi göremiyorum ki. İkiyi görsem bir onu daha salacağım derken son anda hadi. Ver. Ver. Çok iyi yer. Verirsen. Ver işte be. Son ikiyi gördüğüm için denedik. Hadi şaşırt. Üstüne gideceğiz. 2000 yemeye başladı. Şimdi gir. Lütfen be. Zorluyor aga. Vallahi zorluyor. Ama ben de zorlayacağım onu. Bir yerde girecek. Var mı? Altta kaldı. Böyle altta kalınca ben çıldırıyorum ya.
Vallahi çıldırıyorum. Oo, kanca çekti. Allah gel. Gel şimdi yedim seni işte. Şimdi yedim seni işte. 2000 yani 100x'i 200 bin yapıyor. Bak en az 100x öde çıkarım. Ama en az ödemen gereken bu kral. O daha fazla balık. Çok güzelsin. Bozmayalım. Daha fazla Hasan pardon. Daha fazla balık. Ağzımdan kardeşim ağzımla getiriyor. Da baş. Ama var ya burada level 2'ye gidersek 200'den de fazla öder. Çünkü daha fazla balık da var. Level 2'ye gitmemiz lazım. Yeter ki gidelim, 200'den fazla net öder burası. Oy çok güzel ekran daha ilk elden. Bozmadan ilerlersek içinden geçtik bu oyunun, ben size şimdiden söyleyeyim. Artı J'lere bağlı 9 spin 3 tane daha. Hadi bebek. Ikın. Olur. Aferin sana be. 28'de buradan bozma. Bir de 2. Kaldı 2 tane daha. Var ya. Hızlı atarsa 5'in altına düşmeden bir tane daha gelirse keki geldi, tamam çarpı 2'ye kesin gittik diye düşünüyorum. Gitmezse büyük ayıp zaten. Gitmezse ayıp. Hadi bebek. Bir tane daha Hasan. Vallahi yetersiz, böyle sakın bırakma. Bir tane denesin. Eyvah balıklara bak, vermemek için ne kadar büyük atıyor. Bir tane atacaksın ha. Aferin oğlum. Tamam çarpı 2. Şimdi asıl zurnanın zort dediği yere şimdi geldik. Buradan net düzgün ödeme almamız gerekiyor kral. Adam akıllı şeyler yapmanı bekliyorum senin. Burada yapman lazım. Burada net yapman lazım. En az 100 daha ödemen lazım. En kötü. Hadi. Tek buraya atsa 100 ödeyecek zaten. Yapsana öyle be. Of neler gidiyor, bir müdahale deneyeceğim. Kaldı 6. Çarpı 2 tamamıyla boş geçmesin sakın bak. Sakın. Yapma. İyi bir balık tutalım. Abi büyükler gidiyor. Büyükler gidiyor. O büyük sıkıntı, kanca manca da çekmiyor. 2 spin kaldı. Lan at artık be. Son. Hiç mi yok? Aha. Eline sağlık. Eline sağlık. Çok güzel yeri tuttun. Yemin ederim muazzamsın. Buradan da 96. Canımın içisin sen benim ya. Bak. Şu an kasa 3 katından fazlaya çıktı. Şöyle 300 bin dur limiti şeklinde bunları da attıracağım kanka. Duracağım. Belki back to back yapar. 300 dur limiti. Deneyelim. Yapabilir. Bu oyunlardan her şey beklenir. Bir 10 tur daha. Aynı yerden kanka. Elim de buradan kalsın benim. Al bunu da. Gayet tatlı, gayet güzel. Dostlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi gece de yayın yapabilirim. Telegram'dan bilgisini veririm. Allah'a emanet olun. See you later.